IGN Türkiye'den herkese merhaba, ben Sıla Lutkucu. Sürpriz duyuruların yer aldığı yeni bir Weekly Fix bölümüyle daha karşınızdayız. Bugünkü haberlerimiz arasında yeni Yüzüklerin Efendisi oyunu, coşkulu bir şekilde esmeye devam eden Fallout rüzgarı ve Deadpool fragmanı yer alıyor. Lafı fazla uzatmadan haberlerimize geçelim. İşte karşınızda Weekly Fix. Tolkien'in kitaplarından esinlenen yeni bir Yüzüklerin Efendisi oyunu duyuruldu. Bu sefer aksiyona dalmak yerine huzur içerisinde yaşayan hobbitlerin günlük koşuşturmacalarına ortak oluyoruz. İlk videosu da yayınlanan Tales of the Shire bir hobbit olarak yaşamamıza imkan sunacak ve Bywater Festivali düzenleyerek topluluğu bir araya getirmeye çalışacağımız bir temaya sahip olacak. Hobbit evimizi dekore edebileceğimiz yemek pişirme, balık tutma, yiyecek arama ve çiftçilik gibi aktivitelerin yer aldığı oyunda mevsim geçişleriyle değişen bir dünya bulunacak. Tanıdık hobbitlerle de karşılaşacağımız oyunun bu yıl içinde çıkacağı açıklandı. Prime Video'da yayınlanan Fallout dizisinin ardından seri müthiş bir popülerlik yakaladı. Fallout oyunlarını oynayanların sayısı günlük 5 milyonu geçmiş durumda. Dizinin yayınlanmasının ardından en çok satılan oyunlar listesine geri dönen Fallout 4, geçtiğimiz hafta satışlarda %7500'lük bir artış gösterdi. 2015 yılında çıkan oyun Amerika ve Avrupa'nın birçok ülkesinde en çok satılan oyunlardan biri haline geldi. Yeni nesil güncellemesinin yayınlanmasıyla birlikte hem oyuncu sayısında hem de satışlarda daha çok yüksek rakamlara ulaşılması bekleniyor. Fallout rüzgarı serinin diğer oyunlarına da yansımışken Prime Video ayrıca ikinci sezon onayına da imza attı. Üstelik yeni sezonda seriyle özdeşleşen yaratıklardan Deathclaw'ların da olacağı belirtildi. Steam'de 10 yıldan uzun bir süredir erken erişimde olan zombi oyunu sonunda 1.0 sürümüyle oyuncuların karşısına çıkmaya hazırlanıyor. 2013'te yani neredeyse 12 yıl önce çıkan 7 Days to Die sonunda erken erişim sürecini tamamlıyor. Geçen bu süre zarfında hatırı sayılır bir oyuncu sayısına kavuşan yapım tam sürüme geçmesinin şerefine indirime de girdi. Yeni güncellemeler ve yol haritası da açıklanan oyunun optimizasyon konusunda elden geçtiği de belirtildi. Haziranda çıkacak 1.0 sürümünde ayrıca yeniden tasarlanan araçlar, yeni hayvanlar, yeni kan sistemi, daha fazla zombi çeşitliliği, yeni bir meydan okuma sistemi, güncellenen görsel efektler ve çok daha fazla yenilik yer alacak. PlayStation markasının son dönemde en sevilen yapımlarından Ghost of Tsushima'nın PC sürümüyle birlikte kupa sistemi PC platformuna geliyor. Oyunun çıkışına bir ay kalmışken Sony'den sürpriz bir duyuru geldi. Firmanın verdiği bilgilere göre bu oyunla birlikte PlayStation Network ve Trophy yani kupa sistemi PC oyuncularının beğenisine sunulacak. Bu yeni sistem PC oyuncularının ileride erişebilecekleri yeni bir PlayStation uygulaması sayesinde olacak. Oyun içi menüden erişilebilen uygulama sayesinde arkadaş listenize, kupalara, ayarlara ve profilinize göz atma şansınız olacak. Ayrıca oyunun Legends modunda PC ve PS5 oyuncuları arasında crossplay seçeneğine de yer verileceği açıklandı.
Duyurusu üzerinden neredeyse 2 yıllık bir süre geçen Telltale imzalı Wolf Among Us 2'nin nihayet ilk ekran görüntüleri yayınlandı. Uzun süredir hakkında çok fazla şey duymadığımız oyunun yapım sürecinin sorunsuz bir şekilde ilerlediği belirtildi. Unreal Engine 5 grafik motoruyla geliştirilen oyun için çıkış tarihi verilmezken oyunun 2025 yılına kaydırılacağına kesin gözüyle bakılıyor diyebiliriz. Ayrıca orijinal oyunun baş yazarı, yaratıcı oyun yönetmenleri ve bestecisi The Wolf Among Us 2'de Vertigo'nun grafik romanlarının karanlık evrenine yeni bir yolculuk için karşımızda olacaklar. Marvel merakla beklenen Deadpool and Wolverine filmi için yeni bir fragman yayınladı. Filmin bu yeni fragmanında bol bol gönderme, argo konuşmalar ve tabii pençelerle dolu bir aksiyon var. Filmin yayınlanan ilk teaserında Wolverine karakterinin sadece silüetini görebilmiştik. Bu seferse Hugh Jackman'ın canlandırdığı karakter fragmana da damga vurmayı başarıyor. Karakteri X-Men çizgi romanlarındaki gibi sarı ve mavi kostüm içerisinde görüyoruz. Ayrıca Deadpool'un Wolverine'den yardım istediği gerçeklikte karakterin feci bir şekilde başarısız olduğuna da dikkat çekilmiş. Fragmanda filmin kötü karakteri Cassandra Nova'yı da net bir şekilde görüyor ve az da olsa güçlerine tanıklık ediyoruz. Deadpool and Wolverine filminin 26 Temmuz 2024'te gösterime gireceğini de hatırlatalım. Bir Weekly Fix bölümünün daha sonuna geldik. Oyun ve eğlence dünyasından son gelişmeler, incelemeler, fragmanlar ve çok daha fazlası için IGN Türkiye'yi ziyaret etmeyi, bizi tüm kanallardan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki Fix'e kadar IGN'le kalın. Haftaya görüşmek üzere.